15 Şubat 1948'de Haganah ve Palmaç örgütünden savaşçılar Hayfa yakınlarındaki Kasariye kasabasına saldırdı. Isaac Rabin adında genç bir adamın saldırıda saha komutanlarından biri olduğu düşünülüyor. 1000'den fazla Filistinli Kasariya'dan sürgün edilmiş ve kasaba yakılıp kül edilmişti.
Siyonist güçler kıyıdaki 5 kasabayı hedef almış ve onlarla bunun işe yarayıp yaramayacağı üzerine deney yapmıştı. Hem de bölgede bulunan İngiliz kuvvetlerinin gözleri önünde. Bu 5 köyün sakinlerini sürgün ettiler. 1948'e kadar. Bunun çok kolay olduğunu, onları zorlamadığını gördüler. Fazla bir direniş yoktu. İngilizler de müdahale etmediler.
Filistin kasabalarının nasıl düştüklerine bakarsak, her kasabanın Siyonistler tarafından planlanmış bir askeri saldırıyla karşı karşıya kaldığı sonucuna varabiliriz.
Bazı Yahudi subaylar, Filistinli çiftçileri topraklarından sürmenin çok kolay olduğunu fark etmişti. Siyonist hareketin amacı, mümkün olan en az sayıda Arap'ın olduğu bir Yahudi devletine sahip olmaktı.
10 Mart çok önemli bir gün olacaktı.
Son toplantı 10 Mart 1948'de yapıldı. O gün Plan D'yi, yani Dalat planını tasarladılar. Bu plan, Filistinlilerin nasıl tahliye edilecekleriyle ilgili detaylara son şeklini veriyordu.
Ben Gurion açıkça talimatlarını vermişti. Olabildiğince çok Arap'ı temizleyin ve sürün.
Ben Gurion'un günlüğünden bir bölüm Siyonistlerin gündemini ifşa ediyordu. Ben Gurion şöyle yazmıştı. Her saldırıda nihai bir darbe indirilmeli. Sonucu evlerin yıkımı ve halkın uzaklaştırılması olmalı.